Çok selamlarımı gönder.
İstanbul Milletvekilimiz Gürsel Tekin.
Yavaş yavaş yavaş.
Cumhuriyet Bayramınızı kutluyoruz.
Hayırlı işler, hayırlı. Kesinlikle.
Cumhuriyet Bayramınızı kutluyoruz.
Bizim kızancıklar. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Evet, duygularıyla yaşadıkları için yaşamayanlar bilmez. Bilmez. Aynen öyle. Aynen. Onu bilmeleri için Orta Doğu'ya gitmeleri.
Evet değerli K D C T V izleyicileri, şimdi de yanımıza İstanbul Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Gürsel Tekin Bey yanımızda. Merhaba efendim.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olasın. Ee, tabii dün e, Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılını kutladık. Bugün de aynı şekilde aynı heyecanla, coşkuyla e, çeşitli bölgelerde kutlanıyor ve bugün de Rumelilerin bir etkinliği vardı, oraya katıldık. Orada da görüldüğü gibi Gerçekten büyük bir coşku, heyecan var. E, tabii biz bir seçim atmosferine girdik. Yani her ne kadar önümüzdeki süreçte e, bir altı yedi aylık bir zaman olsa da seçmenlerimiz yaşamış olduğu bu kadar e, ciddi ekonomik sıkıntıdan dolayı bir an önce sandığın gelmesini heyecanla bekliyor. Her ne kadar işte çeşitli projeler falan açıklanmış olsa da vatandaşımızın bir tek talebi var. Zaman zaman şu sorular çok soruluyor. Bize de soruluyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ekonomi politikaları nedir diye. Bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet'in kurucusu bir parti. Türkiye'deki bugün Cumhuriyet dönemindeki kurulan o fabrikalar, o yatırımları sata sata bitiremediler. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne yaptığını geçmiş dönemde hani hayatımızda C V diye bir şey var ya, C V'ye baktığımızda C V'si tertemiz, Türkiye'yi kalkındırabilen, yatırımlar, fabrikalarla donatabilen bir siyasi parti. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bir şey yapacağız. Öyle uzaydan bir şey yaratacak falan değiliz. Bütün dünyada yapılan şeyi biz de yapacağız. Şu anda doğan çocuğumuz vergi mükellefi olarak doğdu. Bu saatten sonra o çocuğumuz vergi mükellefi oldu. Çünkü babası ona üst alacak, baş alacak, süt alacak. Hava hariç her şey vergiye tabi. Bu ne demektir? seksen dört milyon vatandaşımız sabahtan akşama kadar vergi ödüyor. Bu toplanan vergileri devletin yöneticileri toplarlar. Topladıkları verginin ortalama yüzde otuzu kırkı devletin giderleri olur. yüzde altmışın da vatandaşımızın geleceği için harcanması içindir. İşte hazine dediğimiz yani o devletin parasının biriktiği yerdir. Bu ne demektir? Barınma ihtiyacını karşılayacaksınız. Yeme içme ihtiyacını karşılayacaksınız. Çocuklarınız, çocuklarının eğitim ihtiyacını karşılayacaksınız. E bütün buna para var mı? Var, fazlasıyla var. Şuna emin olun, seksen dört milyon vatandaşımızın her yıl ödediği vergilerle seksen dört milyon vatandaşımız paşa paşa geçinebilecek paramız var. E bütün buna rağmen milyonlarca yoksul, sefalet niye var? E olur. Bir, fütursuzca kamu harcamaları var. İki, büyük hırsızlıklar var. Üç, ülkeyi yönetenler zengin oluyor. Sıra gelmiyor ki vatandaşa. Vatandaşın çocuğuna, eğitimine. Bu ülkede yüz otuz beş bin çocuğumuz sadece ekonomik sıkıntıdan dolayı kayıtlarını yapamadı.
Bu çok büyük bir rakam. yüz otuz beş bin. Yani anneler babalar yemez yedirmezler. Çocuğum okusun, iyi bir okula girsin diye. Ne yazık ki maalesef üzülerek söylüyorum, bu çocuklarımızın hiçbirisini kayıtlarını yapamadı. Çünkü babalarının bütçesi buna uygun değildi. E şimdi bakıyoruz biz, özellikle son on beş yıla baktığımızda son on beş yıldır siyasetten zenginleşenlerin sayılarının ne kadar yükseldiğini görebilirsiniz. Bu milyar dolarlardan bahsediyorum. Öyle ufak tefek zenginlikler falan değil. Yani o yüz otuz beş bin çocuğumuzun bütün harcamaları, ya bir yıl içerisinde devlete maliyeti herhalde bir elli milyon dolar değildi. Ama ne yazık ki binlerce, onlarca insanın milyar dolarlar devletten nasıl çaldığını, çaldıkları parayı da yabancı ülkelere, dışarıya nasıl götürdüklerini ben söylemiyorum. Onu da Merkez Bankası Başkanı söylüyor. Şimdi böyle bir iklimde seçime gidiyoruz. Çok kolay, çok basit. Eşit vergi, eşit pay edeceğiz kardeşim. Hakkaniyetli bir pay edilecek. Herkes zannetmesin sizin şirketinizin olmasına gerek yok. Her birey, her vatandaş her gün vergi ödüyor ve birer vergi mükellefisiniz. Doğan çocuğumuz dahil olmak üzere. E bu kadar toplanan vergileri ne yapıyorsunuz kardeşim? Ben bu vergileri verirken yüz bin T L'lik her ay araca binin diye bu vergiler vermiyorum sana. Benim çocuğum okut diye. Bana tıpkı Almanya'daki, Berlin'deki, Doğu Berlin, Batı Berlin'deki e, kentsel dönüşüm gibi evimi dönüştür, bana ver, yuvamı kur diye ben, e, ben sana vergi ödüyorum. Ama ne yazık ki bu vergileri gerçekten temiz ellere ihtiyaç var. Temiz ellerle toplanan her türlü vergi vatandaşın çıkarları ve vatandaşın ihtiyacı doğrultusunda kullanılacaktır. İnanın ülkemizin gelirleri hepimize çok fazlasıyla yeter. Ama gelin bakalım ki ne yazık ki bugün terör örgütü FETÖ ile mücadele edeceğiz dedikleri sadece FETÖ'ye FETÖ'ye elli beş milyar dolar gayrimenkul verdiklerinin belgeleri devletin arşivinde. E ne, ne bekliyor şimdi vatandaşlarımız? üç bin altı yüzü bekliyor. Ne bekliyor vatandaşlarımız? Efendime söyleyeyim, yaşa takılanlar bekliyor. Ne bekliyor vatandaşlarımız, emeklilerimiz? İntibak yasası bekliyor. Yani insanca yaşamak istiyor. E bu elli beş milyarı bunlara verseydiniz yirmi milyon insanı mutlu edecektiniz ve o yirmi milyon insan aldığı o paranın tamamını, yarısından fazlasını yine devletine vergi olarak geri ödeyecekti. Yani kısacası Türkiye'nin temiz ellere ihtiyacı var. Önümüzdeki dönemde temiz ellerle bütün sorunları çözeceğiz.
Halkın içindesiniz. Halktan birisiniz.
E, halkın size en fazla talepleri ne oluyor acaba?
Vallahi ben şimdi akşam da bir televizyon programına çıkacağım. Şuna emin olun. Birebir iletişimlerim var. Muhtarlarla yakın dostluklarım var. Zaman zaman yayına çıkmadan önce muhtarları ararım. Kendi mahallesinde, bölgesinde o gün neler olmuş onları öğrenmeye çalışırım. Şuna emin olun. Akşam televizyon, İsviçre televizyonlarındaki o konuşmaların hiçbirisi halkın gündeminde yok. Halkın gündeminde işsizlik var. Halkın gündeminde sefalet var. Halkın gündeminde ödenemeyen doğalgazlar var. Halkın gündeminde kentsel yıkım var. Halkın gündeminde yirmi beş milyon icra dosyası var. Halkın gündeminde üç bin iki yüz insanımızın kirasını ödeyemediği gündemi var. Şimdi bütün bu gündemler varken siz yukarıda hangi tonlarla ne söylerseniz söyleyin hiçbir şey ifade etmez. Halkın gündemi çok ağırdır. Bu ağır gündemi e, vatandaşın lehine çevirmek için biraz önce anlattığım modeli uygulamamız lazım. Bir de Sayın Erdoğan son dönemlerde bir yeni anayasa tartışması başlattı. Daha özgürlükçü bir anayasa. Benim bir hemşerime sormuş gazeteci, televizyoncunun bir tanesi. Demiş ki e, küresel ısınmayla ilgili ne düşünüyorsun? Şimdi garip köylüm ısınmayı anladı da küreseli anlamadı. Anlamayınca demiş ki kardeşim ben sobadan memnunum. Şimdi Sayın Erdoğan aman ha, aman ha özgürlükçü özgürlükçü anayasa deme. Biz mevcut anayasadan memnunuz. Mevcut anayasanın maddelerini uygula yeterli. Mevcut anayasada ne var? Basın hürdür, sansür edilemez. Mevcut anayasada ne var? Hak arama eylemleri bir haktır diyor. Mevcut anayasada ne var? Grev hakkı var. Mevcut anayasada ne var? Bireysel haklar vardır, özgürlükler vardır, ifade özgürlüğü var. E bütün bunları kısmışsın. Bana nasıl bir özgürlükçü bir anayasa getireceksin? Doğrusu ben çok merak ediyorum. Yani yeni anayasa yaptığında basın hürdür, sansür edilemez yazmayacak mısın? E uygulama da öyle mi? Değil. Onun için aman, ha yapmak mı istiyorsun? Gelin, bütün siyasi partilere sesleniyorum. on iki Eylül bugün siyaseti bu kadar edilgin, edilgin hale getirmesinin tek nedeni var. Siyasi partiler yasası. Hodri meydan değiştirelim. Hepinizin programında var. Gelin değiştirelim, siyaseti özgürleştirelim. Ya milletvekili özgür olacak, düşüncesini özgürce ifade edecek. Kendi iliyle kendi mahallesindeki sorunları çok rahatlıkla söyleyebilecek. Niye Urfa milletvekili istifa etti gitti? Çünkü içeride anlatamadı sorununu. Eğer rahatlıkla sorununu anlatabilseydi inan partisinde de istifa etmeyecekti. Ne demişti o milletvekili?
İşe bak yani. Akşamları tantanalar izliyoruz ya. Milletvekilleri ihale alıyor diyor. Milletvekillerinin çocukları ihale alıyor. Belediye başkanları, bakanların çocukları ihale alıyor. Devleti soyuyor. Devletin arsaları, yeşil alan arsaları alınıyor. Arsalar imara çevriliyor. Bunu kim söylüyor? Mevcut iktidar milletvekili. E ne yaptınız kardeşim? Hiçbir şey yok. İşte o siyasi partiler yasasını değiştirirseniz çok rahatlıkla bunların hesapları sorulabilir. Ne gariptir. Hepsini de izliyorum. Çoğunu da bildiğim için. Özellikle devletten beslenenlerin çocuklarının işte bir şirketlerde yönetici olması, akrabalık ilişkileri. Yani dün e, hoca çok güzel söyledi, İlber Hoca. Ya bu sapkınlıktır böyle siyasette akrabalık ilişkileri. Aynı ailede sekiz on kişi görevde olur mu? Aynı ailede bakan, bakan yardımcısı, genel müdür, belediye başkanı, belediye meclis üyeleri. Bu çok çirkin, çok rezil. Onurunuz, haysiyetiniz varsa istifa edin. Yapmayın bunu, böyle bir şey olur mu? Bütün buna rağmen biz bir seçime gidiyoruz. Yine son kez söyleyeyim. Sevgili vatandaşlarım, bugüne kadar hangi partiye oy verdiysen ver. Hiç itiraz etmiyorum. Tabii ki tercih sizin. Ama sizden bir tek ricam var. Bir kardeşiniz olarak şunu söyleyeyim. Ne olursunuz oyunuzu temiz ellere verin. Çocuklarınızın geleceğini karartmayın. Temiz eller bu ülkeyi yönetirse her şeyin üstesinde geliriz.
Evet,
Milletimize çok teşekkür ediyorum. Özellikle yani bölgede hangi bölgeye gidersek gidelim, hangi siyasi partinin seçmeni olursa olsun halkın otobüsüne çok büyük ilgileri var. Bu ilgilerden dolayı herkese şükran borçluyum.
değerli K D C T V izleyicileri, gördüğünüz gibi Sayın İstanbul Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Gürsel Tekin'in düşüncelerini hep birlikte dinledik. Ee, bu programdan sonra başka bir programda buluşmak umuduyla hoşça kalın, dostça kalın. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. İyi günler.